Trabzonspor Kulübü Özkan Sümer, Ahmet Suat Özyazıcı dönemlerinde çeşitli şampiyonluklar tatmış, yaşamış bir kulüp. Daha sonra yabancı antrenörler geldi, denendi ama başarılı olamadı. Şimdi siz tekrar Trabzonspor'un başına geldiniz. Bu bir öze dönüş müdür sizce?
Şimdi Trabzonspor olayı Türkiye'de diğer kulüplerden çok daha farklı bir konum içerisinde. Çünkü kendi bünyesinden hazırladığı oyuncular veya teknik elemanlarla büyüdü. Bu tabi taraftarıyla, yöneticisiyle bütünleşerek oldu. O bakımdan o dönemlerde Özkan Hocam olsun, Suat Hocam olsun hakikaten büyük hizmetlerde bulundular. Futbolcular da yörenin insanıydı. Taraftar da onunla bütünleşmişti. Olay belli bir aşamaya gelmişti. Tabii daha sonraki şartlar Trabzonspor yönetimlerini belki dışa açılmaya zorlamış olabilir. Ancak bu tabii değişiklik Trabzonspor'a zaman zaman büyük zararlar verdi. Şu aşamadan sonra Trabzonspor yeniden bir kendi bünyesinde alan, belki benim göreve gelmem de bir yeni olay gibi görünüyor ama bana göre asıl olay Trabzonspor'un genel olarak takımının da değişikliğe uğrayarak kendi bünyesinde oyuncular çıkarmasıdır. Yani sadece antrenör değil, oyuncu olarak da kendi bünyesinde oyuncu çıkarması gerekir. Trabzonspor o aşamaya geldiği zaman başarı daha çok rahat kovalayabilir.
Şenol Güneş, üstün götürdünüz, gol fırsatları yakaladınız ama maç berabere bitti. Neler diyeceksiniz?
Şimdi her şeyden önce oyuncularımı kutlamak isterim. Çünkü kendilerine verdiğim görevi en iyi şekilde yapmaya çalıştılar. Ama futbolda sonuç mutlaka çok önemli. Ama biz önce iyi futbol sonra sonucu kovalıyorduk. Maalesef onu elde edemedik. Çünkü şanssızlıklar olduğu gibi bazı çok engeller de var önümüzde.